isimsiz bir soru var. Bazı siyasi partilerde liderlerin tartışılmaz otorite haline getirildiklerine şahit oluyoruz. Hatta kendilerini Müslüman kabul eden ve bu camiye hizmet eden partilerde bile durum böyle. Bunlardan bir tanesinde sınırsız biat edilen kişi olarak kabul ediliyor. Zamanın vekili kime vekalet ediyor? Cenab-ı Hakk'ın Cenab Hak vekili sayılırlar genellikle. Haşa. Bu vekil kelimesi çok tehlikeli bir kelimedir. Tasavvufta bunu duyuyor musunuz? Vekil. Kimin vekili? Allah'ın vekili. İsra suresini 15. 17. sureyi lütfen açın. 283. sayfa. Burada ikinci ayette Cenab-ı Hak şöyle diyor. Ve ateyna Musel kitap. Musa'ya o kitabı verdik. Hangi kitaptı? Tevrat, Tevrat değil mi? Evet. Ve cealnâhu huden li beni İsrail. Onu İsrail oğullarına yol gösterici kıldık. Ella tettehidu min duni Benimle sizin aranıza bir vekil edinmeyin, bir vekile tutunmayın. Benden başka vekiliniz yok yani. Benim dışımda bir vekile tutunmayın. Bu neyin özeti bu kelime? Bu kelime Tevrat'ın özeti. Bir vekil, bir vekil edinmeyin. Gerçi mealler bu, bu, işi halletmişler yani o anlaşılmaz hale getirmişlerdir onu. Ama bizim mealde değişmemiş. İyi, güzel. Benden başka bir vekile tutunmayın. Cenab-ı Hak hiç kimseyi kendine vekil saymaz. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme der ki ve ma ente aleyhim bi vekil. Sen onlar üzerinde bir vekil değilsin. Ne Allah'ın vekilisin ne onların vekilisin. Bu son derece tehlikeli bir şey. Bak Cenab-ı Hakk'ın koskoca Tevrat'ı özetlediği kelimedir bu. Benim dışında bir vekil mi? Bizim vekilimiz yalnız Allahü Teala'dır. bizim görüşümüz olamaz. Bizim için o ne derse doğrudur. O emreder, biz sorgulamadan ona itaat eder, dediğini yaparız. Onu eleştirenlerin kalbinde maraz vardır. Bu tamı tamına ilahlaştırmaktır. Hiç ilerisi gerisi yok. Bu tamı tamına ilahlaştırmaktır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bedir Savaşı'nda biliyorsunuz Askeri bir yere konuşlandırıyor. Sahabeden Habbab olacak. Yanlış hatırlamıyorsam. Diyor ki Ya Resulallah askeri böyle yerleştirdiniz ya. Bu Allah'ın emri mi? Allah'ın emri ise söyleyecek bir şey yok. Çünkü tartışılmaz olan sadece odur. Peygamber Efendimiz diyor ki hayır bu benim görüşüm. Öyleyse yanlıştır Ya Resulallah. Eleştiriliyor muymuş Peygamber Efendimiz? Evet. Allah'tan bildirdiği konularda olmaz. Çünkü o söz Allah'ın sözü. Ona kayısız çarsız uyarsın. Ama kendi görüşü olduğu zaman eleştiriyor. Diyor ki bu yanlış ya Resulallah. İşte şöyle şöyle yerleştir. Şu kuyuları şöyle yap diyor. Peygamber Efendimiz diyor ki işte diyor taktik bu. Derhal bu şahsın dediği gibi yapın. Yapıyorlar. Ve Kur'an-ı Kerim'de bu konuda ayet var. Nisa нет, mücadelet, mücadelet, mücadelet. <laughs> Bak, Nisa suresinde daha açık olarak anlatılıyor bu husus. Birçok yerde var bu ayetler. Yok. Nisa 59, 88. 8. sayfa. Bak ne diyor Cenab-ı Hak burada? <laughs> ya eyyühellezine amenu müminler <laughs> Allah ve atiur Allah'a itaat edin. Allah'ın elçisine itaat edin. Çünkü elçi kendiliğinden bir şey söylemez. Ona ne emredilir onu söyler. Ve ulil emri minkum ve sizden yetkililere. Tamam şimdi bir parti lideri bizden bir yetkili olabilir. Tamam. Ona da itaat edeceksiniz. Ama devamı ne? Fe in tenaza'tum fi şey'in herhangi bir konuda nizaya girerseniz, aranızda anlaşmazlık çıkarsa kiminle? Allah'la mı çıkacak? Haşa. Resulullah'la mı? Kiminle? Liderle, yetkiliyle. Demek ki kayıtsız dışı itaat yok. Tartışılabilir. Görüşleri yanlış sayılabilir. Eleştirilebilir. Eğer niza çıkarsa şey yaparsanız Ferudduhu ila Allah ve Rasul. Allah ve Resulüne hemen bunu götürün. Tabi Resulün, Resul kelimesi de çok önemli. Resulün sözü Mursil'in sözüdür. Yani onu kim göndermişse onun sözüdür. Yani bizim için tartışmasız olan Allah'ın kelamıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de uygulamasıyla bize bunu göstermiştir. Dolayısıyla herhangi bir kimseyi tartışmasız kabul etmek, ona kayısız sarsız itaat edeceğini söylemek, onu ilahlaştırmaktan başka hiçbir anlam içermez. Zaten İslam alemi hep bunun sıkıntısını çekiyor şimdiye kadar. Bari bundan sonra biraz akıllanalım. Kitaplarda genellikle <laughs> Atı'ullah ve Atur Resul ve üllemri minkum denir. Ona oraya öyle büyük bir dağ gibi bir tane nokta konur, arkasını göremezsiniz. Yetkililerle tartışmak da ne demek? Haşa. Ama Allahü Teala ne diyor? nizaya girerseniz demek tartışabileceğiz. O zaman bu tartışmanın, bu nizanın neye göre halledilmesi lazım? Kur'an'a Kur göre. O zaman Kur'an'a göre tartışmaları halledecek bir yetkili organ olması lazım. İn kuntum tu'minun billahi vel-yaumil Allah ve ahiret gününe inanıyorsanız böyle yaparsınız. İnanmıyorsanız siz bilirsiniz. Zalike hayrun ve ahsenu eviyle hayırlı olan budur. Neticesi güzel olan da budur.